Şu an Mediterra Group'un Bella Hills projesindeyiz. Bella Hills projesi benzersiz Akdeniz manzarası ile Girne'nin en prestijli konsept projesi. Proje Bellapais'in en prestijli bölgesinde yer alıyor. Dağ ve deniz manzarasına sahip 5 tane süper lüks villadan oluşuyor. Özel bahçe ve teras alanına sahip bu 5 lüks villanın yüzme havuzu, oyun alanı var. Aynı zamanda da Kuzey Kıbrıs'ın önde gelen özel okulu The English School of Kyrena'nın yakınında bulunmakta. Çocuğunuz huzurlu yaşamınızdan sadece 5 dakikalık bir yürüyüş mesafesinde üst düzeyde eğitim alabilir. La Palazzo, 2 yatak odalı daire ve 4 yatak odalı villa gibi seçeneklerle yüksek standartları sofistike görünümle birleştiriyor. Kişinin yaşam deneyimini bir üst seviyeye çıkarıyor. Dimora, 4 yatak odalı ve havuzlu 9 villasıyla Akdeniz'in adeta baş tacı, Avrupa standartlarındaki lüks yüzeyleriyle karakterize edilen Dimora'ya her aile rahatlıkla evim diyebilir. Casa Dua'nın 3 yatak odalı ikiz villalarında yaşama sanatını kutlamak çok özel. Çatı teraslı tasarımıyla burası hem tatil evi hem de konut için harika bir tercih. Stanza'nın 5 binası sofistike tasarımlarını Batı Avrupa mimarisinden alıyor. 2-3 yatak odalı geniş seçenekleri ve bir odalı penthouse üniteleriyle zarif bir atmosfer sunuyorlar. Breeza'nın 4 binası mükemmelliğin en saf hali. Breeza 2 ve 3 yatak odalı seçenekleriyle yaşama sanatını eşsiz konseptlerle kutlamak isteyenler için ideal.